Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Abdulkadir Sarı. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, bugün güvercinlerimi göstereceğim size. Kümesteki son durumdan bahsedeceğim. Ve bir olay oldu, garip bir olay oldu. Onunla alakalı sizden yorum isteyeceğim videonun altına. Ve bu arada arkadaşlar, kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu dumanlıyı biliyorsunuz zaten, erkek dumanlı. Bunun eşi Miski e, terk etti bunu. Bu bunu terk edince bu da tek kaldı. Miski'ye otomatikman başka eş aldık. Onları da şimdi eşhaneye attık. İnşallah onlar eş olurlar. Bu dumanlı güzel bir dumanlı. Arka tepe taclı bir dumanlı. Bayağı da bir yüksek uçuyor, açık uçuyor, güzel uçuyor. Hava oyunlu. Ee, fişeğe falan gelmiyor daha da. Güzel bir kuş. Seviyorum. Bu beyazı biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Ee, bu bizim damızlığımız. Şimdi arkadaşlar, şu keşbir postayı görüyor musunuz? Bu keşbir postanın kanatları geldiğinde yarımdı. Kanatları geldi. Gelmeden önce de iki tane yumurta yaptı. Yumurta kontrolünü yaptık. Yumurtalar dolu. Ee, hiçbir problem yok. Aşağı yukarı bir hafta sonra çıkacak. Şimdi arkadaşlar, biz bu keşbir postayı uçurduk. Uçurduk. İki gün boyunca arkadaşlar geldi, kümese inmedi. Uçtu, gitti, gezdi, dışarıda yedi, içti iki gün boyunca. Bu kırmızı onun eşi iki gün boyunca yedi, içti, yumurtalara baktı, yattı. Fakat iki günün sonunda akşama doğru yumurtalardan kalktı. Tabii ben bunları bu ara e, takip ediyorum. Eğer hani yumurtadan kalksa, şimdi postalarımız da yatıyor. Onların altına yumurtaları süreceğim. Onun da altında bir tane yumurtası var. Onu da geçeceğim birazdan. Ee, yumurtalar dedim hani yazık olmasın, günahtır hani. O yüzden dolayı postaların altına sürecektim. Fakat iki günün sonunda bu keşbir posta geri geldi arkadaşlar. Ee, Avrupa yakasından geldi bu kuş bana. Zannediyorum ki bu iki gün boyunca gezdi gezdi, deniz karşıya geçmedi. Yuvasında bulamayınca buraya geri geldi diye düşünüyorum. Ama nedir ne değildir bilemem tabi. Ee, bayağı yüksek uçuyor, açık uçuyor. Arkadaşlar bu kırmızıyı zaten biliyorsunuz. Bu kırmızı da takla atıyor. Fakat taklası oyun kuşları gibi değil. Böyle nasıl desem, böyle lay lay lom gibi yani böyle. Bir yakalayabilsem size göstereceğim onu. Lay lay lom gibi bir takla atıyor. E, keşbir postayı zaten biliyorsunuz. Onun rengi kırmızı, bununki küllü gibi.
Beyaz kırçıllı ya altından ne gelecek bilmiyorum. Aşağı yukarı arkadaşlar şöyle bir ay sonra, bir buçuk ay sonra neyin ne olduğunu göreceğiz yani. Burada renkleri falan belli olur. Evet arkadaşlar, sırada postalarımız var. Hatta postalara geçmeden önce arkadaşlar bak şurada görüyor musunuz? Bakın. Şu yumurtayı görüyor musunuz? Küçücük yumurta. Küçücük. Enteresan olarak bir bu olay var. Bak hatta göstereyim şöyle. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Normal yumurta nasıl? Bu nasıl? Küçücük yumurta. Bu yumurta, bu sarı kır diyorlar ya da sabuni diyorlar. Sabuni biz diyoruz İstanbul'da. Bunun yumurtası böyle bir yumurta yaptı arkadaşlar. Yani çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. İnşallah çıkar. Ee, çıkacağını da zannetmiyorum ama. Evet arkadaşlar, bu arada erkek neden kanadını böyle yapıyor? Bakın erkek kanadını titretiyor. Neden böyle yapıyor? Kanadına baksanız arkadaşlar. Allah Allah. Evet arkadaşlar, bu enteresan bir olay oldu. Ve arkadaşlar çok enteresan bir olay oldu. Ben şimdi güvercinlere baktığım zaman, neyse kuşlar da şöyle çıksınlar dışarıya. Şöyle yemleyelim biraz. Gel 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 gel. Benim burada tuğlam var. Nereye gitti? Heh. Yanlarına oturayım şöyle. Erkeği bunu yumurtaya kovalıyordu. Erkeği bunu yumurtaya kovalıyordu. Bu da otomatikmen yumurtaya gitti. Yumurtaya meyletti. Şimdi dişi güvercinleri alıyorum ben, genelde kontrol ediyorum bu çatal kısımlarını. Arkadaşlar zaten erkeği ne kadar çok çalı taşımaya başlarsa bilin ki böyle bir iki gün içinde, üç gün içinde böyle yumurtlayacak dişisi. Yuva hazırlığını yapıyorlar ya. Şimdi yaptılar o şekilde. Ben de dişiyi aldım, bir kontrol edeyim dedim. Aldım dişiyi, kontrol ettim. Yumurta gelmiş. Yumurta çatala gelmiş. Bir gün oldu, çıkmadı. İkinci gün oldu, çıkmadı. Üçüncü gün oldu, çıkmadı. Ama yumurtanın çıkması lazım yani. O kadar çünkü durmaz çatalın orada. Ya dedim bu böyle olmayacak. Arkadaşlar ben buna yardımcı oldum. Yumurtasını çıkarttım. Fakat çıkarttığım zaman neyle karşılaştım biliyor musunuz? Çok enteresan bir olay yani. Ee, sonradan araştırdım. Sebebini öğrendim tabii ki de.
Ama o küçük yumurtanın sebebini bilmiyorum. Niye küçük oldu orasını bilmiyorum. Bak şimdi size onu göstereyim arkadaşlar. Bunu da şöyle bırakalım. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Kanadında da biraz problem oldu. Kanadına yel gelmiş. Ben onun için ilaç aldım. İlacı verdim. Fakat ancak bu kadar oldu yani. Şimdi size o enteresan olayı da göstereyim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Sünger gibi yumurta. Sünger gibi yumurta. Yani bu çok değişik bir olay yani. Buna kalsiyum eksikliğinden, vitamin eksikliğinden olduğunu söylediler. Fakat kuşlarım taş, toprak, vitamin, ne bileyim her şeyini yiyorlar. Yedikleri halde, hani yedikleri halde, bütün vitaminlerini aldıkları halde neden böyle bir şey oldu bilmiyorum. Yani sanki sakız. Görüyor musunuz? Değişik bir olay yani. Evet, bunu da ne yapalım? Atalım gitsin. Yapacak daha bir şey yok. Evet arkadaşlar, şimdi bunlarda da durum böyle oldu. Şimdi postalarında bir tane yumurtası var arkadaşlar. İkinci yumurtayı yumurtlamadı ama bu yumurta da tuttu. Bu da yaklaşık e, keşfir postanın yumurtalarından e, yedi gün sonra falan oldu yani. Aralarında çok yok. Fakat bir tane yumurta yaptı arkadaşlar. İkinciyi neden yumurtlamadı? Sebebini bilmiyordum. Araştırdım arkadaşlar. Bir, bizim dişi posta yavruydu. İki, bu ince tüy denilen bir olay var. İnce tüy olayına girdiği zaman hayvan yine vitamin eksikliğinden dolayı bir tane yumurta yapıyormuş. O yüzden dolayı bir tane yumurta var orada. İkinci yumurtayı inşallah iki ay sonra yumurtlar diyelim. Evet, kümeste son durum bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuşların genel manada sağlık durumu iyi. Çok şükür bir problem yok. Yumurta durumu da bu şekilde. İki ay sonra inşallah daha e, güzel, oturaklı bir şekilde devam ederler diyelim. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Kanalımıza destek olursanız seviniriz. Sağ olun, teşekkürler.